Eğer sık sık şişkinlik yaşıyor, yemeklerden sonra midende ağırlık ve rahatsızlık hissediyorsan, bu durumu sadece yediğim dokundu diye geçiştirmemelisin. Çünkü altında yatan sebep sadece besinler değil. H. pylori bakterisi, laktoz hassasiyeti ya da bağırsakta zararlı bakteri artışı gibi sağlık sorunları olabilir. Peki bu şikayetlerin nedenini ortaya çıkarmak için hangi testler yapılır? Nefes testi ile Helicobacter pylori tespiti, laktoz veya fruktoz intolerans testleri, gaita analizi, kan testleri ile çölyak, tiroid ve karaciğer kontrolleri ve gerekiyorsa endoskopi. Tüm bu testler, kronikleşmiş şikayetlerin kök sebebini ortaya koymak için oldukça önemli. Eğer bu belirtiler seni rahatsız edecek boyuttaysa, vücudunun sinyallerini görmezden gelme. Unutma, doğru teşhis doğru çözüme giden ilk adımdır. Ve aklında kalsın, şikayet varsa nedenini bilerek çöz, kendi kendine tahminle değil.